Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle Orkun Işıtmak'ın YouTube yok olsaydı serisinde bir tane ki, bir tane yanlışı size göstereceğim. E, yanlış hangi bölümdeydi? Birinci bölüme gideceğiz ilk önce. Tabii ya. Oldu mu şimdi bak, reklam oldu mu şimdi? Tamam. Bu ne?
Göstertmeyin bana ya.
Gösterin. Ama ben sizi tanıyamadım.
Burası benim diline gelecek, burası damağına gelecek. Stajyer mi bu?
Ne, ne stajyeri, ne diyorsun oğlum sen?
Bakın şurada bir yerde.
Orkun Işıtmak'ım oğlum ben. Benim ofisim burası.
Şaka mı bu? Bunu tutup mu getirdiniz? Şakaysa beğenmedim. Bu vitaminsiz arkadaşın <laughs> kim olduğunu anlayamadım şu an.
Oğlum bak Gold Play button'ım var benim içeride. bir milyon abone özelde verdim. Üstünde kocaman Orkun Işıtmak yazıyor. Dalga mı geçiyorsun?
Senden şöyle bir ricam var. Sakin ol. Gidip içeri bak bakayım kimin ismi yazıyor orada.
Ha?
İşte bu da hı diyor, e, gördüğünüz gibi. Da hı diyor. Bakın hı diyor. Gördüğünüz gibi hı. Yani hı. Sonra bunun diğer bölümlerinden birinde, önceki bölümlerde kesin.
Çok sıkıldım ya. Keşke YouTuber olmasaydım.
Bakın burada galiba. Üçüncü bölümde büyük ihtimalle.
Maalesef sizin adınıza üç buçuk milyon abonelik bir kanal görememekteyim. Sen kimsin oğlum? Orkun Işıtmak'ım oğlum ben. Benim ofisim burası.
Şaka mı bu? Bunu tutup mu getirdiniz?
Ha? Kaç yıllık arkadaşın? Nasıl tanımıyorsun beni ya?
Kaç yıllık arkadaşız? Ben seni ilk defa gördüm.
Üzerindeki laneti bozmaya.
O zaman ikinci bölümde.
Allah Allah ya. İnternette bir sıkıntı var herhalde. Maalesef sizin adınıza üç buçuk milyon abonelik bir kanal görememekteyim. Sen kimsin oğlum? Orkun Işıtmak'ım oğlum ben. Benim ofisim burası.
Şaka mı bu? Bunu tutup mu getirdiniz?
Oğlum bak Gold Play button'ım var benim içeride. bir milyon abone özelde verdim. Üstünde kocaman Orkun Işıtmak yazıyor. Dalga mı geçiyorsun?
Senden şöyle bir ricam var. Sakin ol. Gidip içeri bak bakayım kimin ismi yazıyor orada.
Ha?
Ee,
Bakın eğer o zaman dördüncü bölümde.
İptal edelim ne olur ya. İki günde halledeceğim işimi.
Ha, işte burada, kesin burada.
Ölecek diyorum, görmem lazım diyorum. Tamam abi tamam. Tamam anladım. Tamam abi eyvallah. Çok sıkıldım ya. Keşke YouTuber olmasaydım.
Hacklenmiş olabilir miyim ya? Allah Allah, yine mi? Maalesef sizin adınıza üç buçuk milyon abonelik bir kanal görememekteyim. Sen kimsin oğlum? Orkun Işıtmak'ım oğlum ben. Benim ofisim burası.
Bakın bu da.
Şaka mı bu? Bunu tutup mu getirdiniz?
Ha?
Bakın az önce h'ydı gördüğünüz gibi ama bu da ha demektedir. Bu da bir Orkun Işıtmak'ın YouTube yok olsaydı bir yanlışıdır. Ee, gerçekten bunu hiç beklemiyordum. Ee, bu yanlışı. Ama e, bu yanlışın diğerlerini de fark ettiyseniz e, fark ettiyseniz bana yorumlardan yazın. E, yorumlarda yazın. E, ben de onları YouTube kanalımda yayınlayayım. Şimdilik hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Dur bakalım, bye bye diyelim. Ay bu ne ya? Bu ne? Şimdilik hoşçakalın. Bye bye.